Merhaba arkadaşlar, Hunger Games oynuyorum sanırsam 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gökdeniz şuradaki join'i görüyor musun abi?
Evet kanka.
Ona tıklıyorsun. Da ben şu arkadaşlar like girdi. Gökdeniz çıkar mısın oyundan kanka?
Tabii ki kanka.
Bu arada arkadaşlar göremeyeceksiniz şeyi. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu arada Gökdeniz oyunu çok bilinmediği için diyorum. Şey ya, bu utanılacak bir şey değil Gökdeniz'cim.
Tamam kanka.
Seni göremiyorum.
Ben gördüm seni.
Tamam gel.
Geliyorum.
Türk olan var mı diyor. Geri zekalı. Video çekiyoruz burada. Gel
Geliyorum kanka.
Dur Gökdeniz. Oha adamı vuruyor oğlum, kaç. Adamı öldürüyorlar lan. Aha ben de vuruyorum. Yemin ederim ben de vuruyorum. Tamam öldürdüm seni. Ben vurabiliyor mu lan?
Ben niye vuramıyorum?
Sıçtım ağzını çocuğun. Neyse arkadaşlar Gökdeniz dur girme oyuna. Arkadaşlar
Tamam kanka.
gideceğiz şimdi de gireceğiz. Onun için bir konuşma. İlk önce arkadaşlar konuşmam şey ile ilgili abone olup beğenmenizle ilgili. Daha önce de şey yapmıştım, açıklamıştım. Neyse umarım bir daha açıklamak yoktur. Şimdi Gökdeniz'im gel şey yapalım. Aa bak şurada join. Aa bak join'i görüyor musun?
Şu en son.
Evet evet.
Tamam tıkla.
Tıkladım ben.
Ben de tıkladım.
Aha yanındasın. Haber?
Nerede?
Oğlum. Aha.
Aa gördüm. Nereye gideceğiz? Şuraya. Tamam gördüm kanka dur.
Anam. Evet arkadaşlar. Gökdeniz benim kuzenim. Aha başla Gökdeniz. 3 pardon 2 1 başla. Yürü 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 yürü. Kalori yakma. Aha. Abi şu an çok ezik oynadım. Yok böyle bir şey. İzleyen bana gülecek. Jack, Jack, Drake, Drake, Drake.
Oo baltalar geldi bana.
Çok güzel şeyler vardı. Gökdeniz.
Hı?
Neredesin?
Ben chestlere girdim.
Oğlum neredesin?
Ha gör. Dur bakayım sen neredesin?
Oğlum. Aa, Gökdeniz bana vuruyorlar, haberin olsun.
Ben de bir sürü.
Gökdeniz. Gene bir salaklık mı yaptın? Ne yaptın?
Hiçbir şey, ben oyundayım.
Oğlum neredesin? Nerede? Nerede? Aa bak Gökdeniz arkandayım. Bak buradayım. Burada burada burada. Oğlum boşu boşuna sesleri açma. Seslerin içi. Gel Gökdeniz. Aa, adamlar beni vuruyor.
Dur ama.
Oğlum ağzına sıçayım. Gökdeniz vur adamı. Vur adamı. Oğlum sen benim kankama mı vuruyorsun lan?
Gel buraya.
Oha oğlum bana niye vuruyorsun lan?
Ben mi?
Lan oğlum bana vuruyor.
Gökdeniz bu kız benim ağzıma sıçtı.
Gel şimdi.
Kanka bay bay ağzıma sıçtı benim.
Ya,
Oha bana geliyor piçe bak. Ağzıma sıçtım. Ne yapıyorsun lan ha?
sen kimin kankasına vuruyorsun lan?
Tamam kanka Gökdeniz kaç kaç kaç. Oğlum kaç, ben öleceğim ben. Kanka öleceğim.
Sen benimle.
Tamam kanka sen nereye gidersen git. Oğlum bak git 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 git. Ha, mal gibi ölürsün. Hı. Oğlum bak ne yapıyorsun oradan mal gibi. Gökdeniz, Gökdeniz öldüm Gökdeniz.
Ha?
Tamam ben burada. Gökdeniz ben gittim.
Ya bak çocuk öldürmeye mi çalışıyorlar bu?
Bunlar beni öldürmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar ben arkadan tanıyacağım. Bir tipli var. Ne yapıyorsun lan dingil?
Arda çok yakınım sana geliyorum bunların ağzına.
Beni görüyor musun?
Evet.
Bu arada Gökdeniz'in laf istemiyorum. Beni görüyor musun? Aha! Arkamda Herobrine var. Gökdeniz ölüyorum. Ölüyorum. Dur.
Abi çabuk gel kanka. Abi geldim. Öldür sen.
Öl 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 abi öl abi öldü mü?
Ölmedin şurada.
Koş. Gökdeniz hiç şey oğlum ayakkabılarını giysene. Sıç ağzını. Aman
Öldürdün mü?
Ha, sıçtım ağzına. Hı. Kanka şapkan var mı şapkan?
Dur bakayım.
Oğlum adamlar şurada savaşıyor, ben burada yemek yiyorum.
Yok. Arda dur şurada chest.
Gökdeniz gel bak şurada adam git adamı vuracağız gel.
Tamam.
Çabuk Gökdeniz. <clears throat> Bu arada arkadaşlar yorumlarda belirtin eğer kanal açtıysanız sizi takip ederim.
Ben
Dur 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 Gökdeniz gitme gitme Gökdeniz. Şu şey var ya yeşiller. Onun üstünde dur. Oğlum niye? Tamam. Öldüm ben. Oğlum oha oha. Bekle ben girdim o mi? Ben de geldim.
Arda benim şarjım bitiyor.
Kaç verdin?
2. Hemen gidip şarjımı alıp geleyim mi çünkü?
Evet git al hemen gel Gökdeniz. Ay Gökdeniz 2 dakikalarına gitti arkadaşlar. Şarjını alıp geldik. <laughs> Komik oldu biraz. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz gene beğenmeyi unutmayın. <laughs> Ben şu an film izliyorum arkadaşlar. Size konuşmayacağım ve Gökdeniz gelene kadar videoyu durdurayım. 2 dakika sonra açarım. 1 dakika bekleyin. Bay bay. Evet arkadaşlar Gökdeniz geldi. Gökdeniz SG'ye gir.
Girdim kanka.
Görüyor musun beni?
Görün kanka.
Hanisin?
Aa sen. Ah. Neredesin ya?
Gökdeniz Survival Games'in oraya git.
Hayır Gökdeniz. Çıkıp bir daha gir Gökdeniz.
Tamam.
Oğlum bas.
Girdim kanka.
Aa, buradasın, gel. Evet arkadaşlar, son bir hangi daha sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bir de şuradaki join yazan yere tıkla. Oğlum aha ya mal. Yanımda mısın bir bak bakayım ya sana. Oğlum yanındayım.
Yok.
Oğlum havada uçuyorum ya mal.
Aa. Chestler ne? Ha, o chestler orada.
Oraya gideceğiz.
Ne zaman başlayacak kanka?
Birazdan başlayacak.
Tamam.
Daim okey. Bak bana Gökdeniz. Hala havada mıyım?
Aşağıdasın.
Bak bana, bak bana.
Bakıyorum.
Kız kanka popom güzel mi? Popom popom. Ya bak bana oğlum, kafama bak kafama. Oğlum kafama bak. <laughs>
Herkes chest'e bakıyor.
Oh, zebra, wow. Ben chest'e bakmıyorum bak. Ben geri kutuма. <laughs> Thanks bro. Arkadaşlar Gökdeniz kanalı açmayacak. Eğer açarsa da zaten söyle. O Gökdeniz. Bak şunu aklını tut. 162.
Tamam.
2. Dur dur dur. Bunu en üstte değil. Bunu şuraya koyalım. Hı. Elmas balta almış lan adam. Hiç. Evet abi.
Ya hadi başla ya.
Bekle. Ne kadar kalmış ki? Bekleyelim Gökdeniz, ne olacak? Bu arada arkadaşlar dışarıdan ambulans veya polis. Ay başlıyor Gökdeniz. Sesi gelebilir, üzgünüm. 2 1 başla.
Ben yine geç kaldım herkes.
Yo, her chest bitmedi ki. Ben seni göremiyorum.
Ben hiç olmadım.
Ne?
Ben de hiçbir şey yok şu an. Seni dövebilir.
Ha Gökdeniz seni görüyorum, gel. Gel bak yanıma gel.
Ben geldim.
Gökdeniz bütün adamları öldürüyorum. Sıçma oğlum. Gökdeniz sana mı vurdum ben? Gökdeniz gel buraya, gel gel. Gökdeniz kılıç al, kılıç al.
Aldım.
Aldın mı kılıcı?
Hı?
Güzel, bak buradaki benim. Arkandaki chest'i aç, gel gel gel. Bak burada güzel şeyler var, gel.
Geldim.
Aç şu chest'i. Aa burada.
Bu mu?
Oğlum al şuradakini, al şuradaki chest plate. Al al oğlum, o değil, şunu al. Lan oğlum. Ya geri zekalı ya. Ya mal mal.
Aldım.
Lan tamam kaç. Kaç kaç. Adam arkandan adam geliyor. Onu evet Gökdeniz.
Benim mi?
Seni kovalıyor. Geliyorum Gökdeniz.
Ben seni
Neredeler? Anes. Öldüm. Öldüm oğlum, çık çık. Hı, sen de zaten öldün. Neredesin?
alsam.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Eğer beğenirseniz ve kuzenimle video çekmemi isterseniz video çekerim. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.